X pozitif bir sayıdır. Diğer taraftakiler negatiftir. X artı olduğunda çarpımın eksi olması için y'nin eksi olması gerekiyor. Her ikisini topladığımızda da sonucun negatif olması için y'nin mutlak değerci x'ten daha büyük olması gerekiyor. Yani mutlak değer y büyüktür mutlak değer x diyebiliriz. Zaten birinci bilgide bu var. Bu doğrudur. X kare eksi y kare büyüktür sıfır deniyor. İki kare farkı özdeşliğini kullanırsak x eksi y çarpı x artı y büyük sıfır deniyor burada. Bunlar mutlak değerce y daha büyük olduğu için toplamlarından zaten negatif geldiğini biz biliyoruz. X burada artı iken eksi bir sayıyı çıkartırsak burası da artı olacaktır. Artı ile eksinin çarpımı pozitif olmaz. Bu bilgi yanlıştır. bir bölü x eksi bir bölü y'ye bakalım. Sonuçta bu artıdır. Burası da eksidir. Eksi ile eksi artı yaptığı için daima sıfırdan büyüktür. Bunu da kabul edebiliriz. Birinci ve üçüncü bilgiler doğru olduğu için doğru cevap A seçeneğidir.